Karşılıyordu.
Röportaj yapıyorsun.
Hı.
Adama küfür ediyorsun, her şey ediyorsun. Ne ya sen değil yani, medya herkes istediği gibi konuşuyor.
Kime küfür ettim abi ben? Kim kime küfür ediyor abi?
Kim kime küfür ya?
Özgür mü? Özgür mü?
Özgürsün tabii. Al. Özgür olmasa sen bu mikrofonu tutabilir miydin o sokakta?
Özgür mü? He? Özgür mü? Yani insanlar her istediklerini konuşabiliyor mu? Demokratik kaideler.
Konuşuyor. Vallahi herkes konuşuyor.
He? Konuşuyor mu?
Evet. Konuşuyor. Niye yani? İnkar ediyorsun bunu.
He?
Konuşanı alıyorlar dayı.
Ben inkar etmiyorum abi.
Ya.
Ben inkar etmiyorum. Acaba insanlar konuşurken otosansür yapıyor olabilirler mi?
Konuşuyor. Yok.
He?
Öyle bir şey yok. Herkes özgür.
Yapmazlar mı?
Yok.
Herkes yüreğindekini açıkça konuşabiliyor mu?
Evet, evet.
Hayır hayır, kimse konuşmuyor öyle.
He?
Hiç kimse konuşmuyor.
Ya konuşanı alıyorlar be abi.
Hiç kimse konuşmuyor.
Abi 100 kişiye mikrofon uzatıyoruz. Ya 2 kişi geliyor ya 3 kişi geliyor abi
Konuşanı
O da
yani.
alıyorlar abi.
He? Ha, konuşanı almazlar da.
Konuşanı alıyorlar.
kendisi de biliyor bunu.
Yani.
Kendisi de bunu biliyor da kendisi de bunu biliyor.
Konuşan almazlar da. Özgürce her şeyi konuşamazsın yani.
Hayır.
Yani
Konuşamazsın.
Az önce söylediğim gibi dayı.
küfür ediyorsun falan diyor. Niye küfür
Dayı.
Ya küfür ediyorlar.
edelim abi yani?
Her şey söylüyorlar da sen şimdi haddini aşmasa
Kim abi küfür ediyor? Abi küfür ediyorsa adam cezasını görür yani. Değil mi?
Az önce söylediğim gibi abi.
ya orada her şey var, al yani sen yazıyor.
Sen boş ver dayı bak.
Boş ver, sen sigaradan bahsediyorsun.
Bir dakika.
Ekmekten bahsediyorsun.
İçmesin değil mi?
Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Ya söyle.
Olan garibana oluyor bu memlekette. Olan ezgin insanlara oluyor. Senin tuzun kuru.
Siz sadece soğan patates yiyin.
Bu edebiyatı çok hep öyle duyduk.
Senin tuzun kuru. Senin tuzun kuru atıyorum. Senin evin var, maaşın var, emekli maaşın var, şu var, bu var.
Soğan patates yesin, soğan patates.
Belki
Ben hiçbir şey,
Efendim?
bende yok.
vallahi maaşım yok. Kur'an çarpsın geçinecek hiçbir şey yok.
Belki bende yok. Ya ben 20 bin lira maaş alayım.
Siz soğan
20 bin lira.
Ben seyircilerim benden iyisin ya.
Bir dakika, bir dakika. Ben 20 bin lira maaş alayım. 15 bin lira kira vereyim.
patates yiyor, soğan patates.
Siz emekli misiniz?
Ha.
5 bin liraya nasıl geçineceğim ben?
Yok, emekli değilim.
He? Emekli değilsiniz.
Değil.
Çalışıyor musunuz?
Yani hasbelkader ayaküstü bir şeyler yapıyor.
Asgari çalışıyorsun. Evin kira mı?
Evet.
Kira.
Evet.
Abi yani buyur abi.
Abi ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ben dalgıçım. Denizciyim ben.
Hı.
Gece saat 12'de 1'de ben denize giriyorum.
Hı.
Denize giriyorum. Bu soğukta, karda, kışta.
Hı.
3 saat, 4 saat o suyun altında kalıyorum. 20 metreye kadar iniyorum. O suyun altında kalıyorum. Ne için? 1000 lira, 1,5 lira yevmiye için.
Para alabilmek için.
He, yevmiye alabilmek için.
Yevmiye için. Evet.
Ne oluyor abi? Bizim sahil güvenlik geliyor.
Hı.
Veya da deniz polisi geliyor, kara polisi geliyor. O çıkardığımız bütün malın hepsini denize döküyor. Artı ceza yazıyor. Artı üstündeki elbiseye kadar alıyor. Bak 1000 lira para kazanacağım. Sabaha kadar bu soğukta denizin içinde kalacağım. Adam gelecek bana ceza yazacak, malzememi alacak, malımı dökecek. 30 bin lira ben içeri giriyorum. Başka bir yerde böyle bir şey yap. Hani Avrupa'da bir yerde böyle bir şey yap. Hani kendi imkanlarınla ayakta durmaya çalış. Vallahi sana ödül verirler. Bak kimseye muhtaç olmadan ekmeğini çıkarıyor diyecek. Ödül verirler.
Siz ne çıkarıyorsunuz şeyden, denizden?
Biz salyangoz çıkarıyoruz, midye çıkarıyoruz, ahtapot çıkarıyoruz.
Onlara mı el koyuyorlar?
İşte evet, döküyorlar.
Neden? Sebebi neymiş?
Yasak diyor.
Ya öyle bir şey mi varmış yani?
Yasak diyor abi.
Öyle bir kural mı varmış işte yani?
Sen midye yemiyor musun dayı dışarıda?
Var abi, iyi yeniyor.
He, milyonlarca insan yiyor.
Evet.
O zaman satmadım ki yasak, satmasınlar abi o zaman.
Onu çıkaranlar nasıl çıkarıyor peki?
Ya işte bizim gibi kaçak göçek çalışıyorlar.
He.
Gece mesela ben buralara giriyorum, Eminönü iskelelerine giriyorum.
Bak bunu bilmiyorduk. İlk defa duyduk yani.
Ya ben dalgıçım, dalgıç.
Evet.
10 senedir ben bu işi yapıyorum. Ben şu anda sana yediğim cezaları göstersem bu kadar.
Siz midyecilere mesela satıyorsunuz. Yani çıkartıp midyecilere satıyorsunuz o zaman.
Ya biz çıkarıyoruz toptan, arabacı geliyor, arabacıya veriyoruz, gidiyor.
Onlar dağıtıyorlar yani.
O dağıtıyor kendine, bizim paramızı veriyor.
Anladım, anladım. Aa, bunu da duyduğumuz iyi oldu. Bak bunu da öğrendiğimiz iyi oldu.
Yani demek istediğim
Ne şartlarda midye yediğimizi öğrenelim yani.
bak o korona zamanında o sokağa çıkma yasağı falan vardı mesela o zamanlarda. Biz geliyorduk, ona rağmen o cezayı göze alıyorduk, geliyor burada dalıyorduk. Adam saat gece 3.30 ya, yemin ederim buz gibi hava, buz gibi donuyoruz. Adam gelip malımı döktü, ceza yazdı bana.
Anladım.
Ne yapalım dayı yani şimdi ne yapalım? Adam konuşuyor, yok ekonomi, yok şöyle, yok neresi iyi ya? Biz bitmişiz, haberimiz yok, o köye dönüyoruz. Vallahi.
Sarı sekizlinin çifti çıkmış. Evet. Sen sarı sekizliği okuya dönüyorsun. Öyle mi?
İşte ben onu diyorum işte, onu diyorum.
He? Heh.
Nereden bulacaksın o taşı?
Yok, çıkmış ikisi de bulamazsın.
Hadi
Gel. Hayırlı Ramazanlar efendim.
Hayırlı Ramazanlar.
Nasıl Ramazan alışverişi yaptık mı?
Vallahi yapmadım. Allah'a şükür evimde her şeyim var. Bereket içinde yani.
Hani sorarlar adetten diye söylüyorum ben de.
He. He, ufak tefek yaptık tabii ki.
Yani çarşı pazar nasıl, işte çıktınız mı?
He.
Ramazan girdi diye fiyatlar değişmiş mi, değişmemiş mi?
Evet, değişiyor. Tabii ki değişiyor. Her hafta değişiyor. Her gün değişiyor. Bugün aldığını yarın aynı fiyata alamıyorsun yani. Bunu hepimiz görüyoruz yani.
Nasıl efendim? Şimdi genelde alışverişi çarşı pazarı kadınlar yapar ya.
Evet.
Çarşı pazarı kadın. Mesela şahsen ben çok bilmiyorum.
Evet.
Yani çok alışverişe çıkmadığım için. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz çarşı pazarı fiyatları?
Vallahi tabii ki eskiye göre çok pahalı her şey. Kolay değil almak. Alım gücü yok bazıların.
Evet.
Yani alım gücü olmuyor, pahalı. Ama Tayyip de herkese para veriyor. Bilmiyorum, ben bu işin içinden çıkamıyorum yani.
Nasıl herkese veriyor efendim?
Hastaya para veriyor, dullara para veriyor, ona para veriyor.
He. İşte yetiyor mu onlar, yeterli mi sizce?
İşte o yetmiyor ama bilmiyorum insanlar nasıl yapıyor bunu, ben nasıl geçiniyor. Kahveler boş değil, lokantalar boş değil.
Kahveler boş değil. Evet.
Yani herkes evine bir şey alıp götürüyor. Ama şöyle üst tabaka, alt tabaka diye bir şey yok. Ya çok fakir ya çok zengin.
Şimdi TÜİK bir istatistik açıkladı.
Ha.
Geçen bir ay olmuş olabilir veya 20 gün olabilir.
Evet.
Gelir dağılımındaki paylar, milli gelirdeki paylar.
Evet.
Ülkenin %20'si, bu ülkenin gelirinin %50'sini alıyor, %20'lik.
Evet.
Geri kalan %80 nüfus geri %50 geliri paylaşıyor.
Evet.
En alttaki grup 5 o %20'lik grup en alttaki, yani asgari ücretle çalışan emekliler ve asgari ücret bir üst tık üstü çalışanlar da Milli gelirin %5.9'u, 6'sı diyelim, 6'sını alıyor.
Evet. Evet. Yani ben
Şimdi bakın iyi olanlar var. Var. Ama öbür tarafta işte bu sıkıntıyı çekenler de var.
beyefendi, ben de onu söylüyorum. İnsanlar ya zengin ya çok fakir.
Evet.
Ortaya kalmadı. Eskiden ortada tabaka vardı.
Orta kalmadı. Kalmadı. Orta direk derlerdi.
Kalmadı, yok. Ha, orta direk yok. Ya çok zengin insanlar ya çok fakir. Yani fakirimiz tabii ki çok var etrafımızda. Hayat tabii ki çok pahalı eskiye göre. Bugün aldığını yarın alamıyorsun ama bunu da önleyemiyorsun yani.
Niye işte önleyemiyoruz bunu ya?
Yapamıyorsun.
Neden?
Bilmiyorum bu ne yapmamız lazım?
Mesela şu anda dünyada gıda enflasyonu %10 geriledi.
Ne yapmamız lazım? Evet.
Bizde %70 açıkladı TÜİK. O da TÜİK'in resmi rakamlar %70 yani.
Peki ne yapalım? Boykot yapalım, almayalım, almayalım.
Tamam da hanımefendi bütün dünyada gıda fiyatları %10 gerilerken, ucuzlarken bizde niye %70?
Onu başımızdakilere soracaksın.
Siz neye bağlıyorsunuz işte bunu?
Başımızdakilere bağlıyorum yani bunlar.
Ha başım, yani yönetim hatasına bağlıyorsunuz.
Evet, tabii ona bağlıyorum. Tabii yönetim hata, denetleme yok.
Yönetim hatasına bağlıyorsunuz. Ekonomik yönetimde bir sıkıntı var diyorsunuz.
Tabii ki sıkıntı var. Denetim yok, araştırma yok. Yani almış başını herkes kendi istediği gibi atı meydanda oynatıyor.
Peki geleceği nasıl görüyorsunuz? Mesela seçimlerden sonraki süreci nasıl görüyorsunuz?
Hiç iyi görmüyorum. Hiç iyi görmüyorum. Hiç iyi görmüyorum. Hiç iyi olmayacak yani.
Hani seçim zamanı biraz böyle siyasi, genel anlamda söylüyorum bunu.
Evet.
Bugünkü iktidar için söylemiyorum.
Evet.
Seçime yakın olduğu zamanlar iktidarlar genellikle vatandaşı biraz kollarlar.
Evet, ortaya çıkıyorlar. Evet.
Bütün siyasiler işte yardım kolileri dağıtırlar, yağlarlar, ballarlar, işte siz şöyle yapacağız, böyle yapacağız derler.
Evet, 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 evet.
Peki bu seçim bitti 31 Mart'ta.
Her şey yine daha kötü olacak.
20 gün sonra.
Daha kötü olacak.
Ondan sonra 4 yıl bu ülkede seçim yok. Ne olur?
Daha kötü olacak.
Çok daha rahat hareket etmeyecek mi siyasetçiler? İktidarı, muhalefeti de.
Tabii ki. Onlar hareket rahat edecek ama vatandaşı Allah bilir.
İyice bir sıkılacağız mı yani?
Vatandaşı. Tabii kemeri sıktıkça sıkacaksın.
İyice sıkacağız mı?
Evet, sıkacağız yani.
Peki. Teşekkür ederim.
Yapacak bir şey yok. Kimse denetleyemiyor.
Peki, sağ ol. Evet.
Kimse baş edemiyor. Kimse almış başını gidiyor herkes.
Mesela ne denetlensin? Ne denetlenemiyor? Mesela ne denetlensin?
Yani ya marketler denetlensin.
He?
Marketler
E tamam da doğalgazın fiyatını kim denetleyecek? Elektriğin fiyatını kim?
onlar denetlesinler, onları denet.
Elektriğin fiyatını kim? Benzinin, mazotun fiyatını kim denetleyecek?
Kim yönetiyorsa o denetleyecek.
Harçlara mesela motorlu taşıtlar vergisini kim denetleyecek?
Kim yönetiyorsa onlar denetleyecek.
He?
Kim yönetiyor bu ülkeyi?
E zaten kendisi yapıyor. E şimdi hani diyoruz ya marketçi denetlenir mi?
Şey yapacak. O zaman ne yapabilirim?
Her şeyde öyle.
Her şeyi denetleyecek, yapacak bir şey yok yani.
Hanımefendi her şey, şu aldığın gözlük, şu taktığın başörtüsü, üstüne giydiğin mont, ayakkabı, şu taktığın yüzük, aldığın o kına, yani şu çanta, hepsi aynı.
Ha. Evet.
Bana de ki Türkiye'de son 2-3 yıl zarfında fiyatı astronomik bir şekilde artmamış bir ürün söyle.
Hepsi artıyor canım.
Bir şey söyle abla.
Hep artıyor.
Hani fırsatçı diyoruz ya.
O zaman biz
Öyle, makarna da öyle. Makarna olmuş 20 lira.
hani hep gıdadan örnek veriyoruz ya.
Evet.
Ben diyorum ki şu gözlüğü geçen sene 300'e alıyorsam bu sene 700 lira, 800 lira.
Oh, öyle, öyle tabii.
Şu ayakkabı geçen sene 500 liraysa bu sene 1000 lira.
1000 lira, 1500 lira. Yani
Neden? Her şeyde bir maliyet artışı var. Hepsi birbirine bağlı.
var. Evet, evet, zincirleme.
O zaman niye fırsatçı diyoruz? Ha, fırsatçılar var mı? Mesela adam şurada köfte 200 liraya satar. O da orada gider 300 liraya satar.
İşte öyle onu söylemek istiyorum.
Müşterisi vardır diye. Tamam, o fırsatçılık yapıyordu.
Onu söylüyorum, onu söylüyorum yani.
Eyvallah. O ev sahiplerinde de vardır.
Allah
Mal sahiplerinde de vardır.
herkeste var.
Ama bu genel anlamda şimdi şöyle söyleyeyim.
Herkeste var.
Geçmişte bu yoktu mesela.
Evet.
Şimdi diyelim ki bir adam şu anda 2+1 bir dairesine 15 bin lira kira istiyor.
Yazık, çok zor.
Tabii ki bir fırsatçılık gibi görüyoruz bunu ama şimdi adamın esasında şu an piyasa rayiç bedellerine göre hakikaten adamın dairesi o fiyatı ediyor.
Yazık. Tabii. Tabii ki, tabii ki.
Veren de var.
Var.
E niye vermesin adam?
Benim 3 dairem var. 8 bin lira, 9 bin lira, 12 bin lira. 20 bin lira benim evimdeki daha küçük.
Sizin kiracılarınız var.
Evet.
Siz düşük alıyorsunuz. İşte ben de diyorum ki niye biz hep bu fırsatçıları konuşuyoruz da böyle iyi ev sahiplerini konuşmuyoruz?
Evet, evet. Onlar da konuşuyoruz.
Çünkü eğer Türkiye'de sizin gibi merhametli, hayır bence çok var.
İnsanlar azınlıkta. Azınlıkta onlar.
Bence çok var. Eğer sizin gibi merhametli ev sahipleri olmasa şu an Türkiye'de yer yerinden oynar.
Oynar, öyle.
Sokaklara, insanlar sokaklara düşer.
Oynar. Evet, evet.
Dayı olan garibana oluyor.
Beylikdüzü'nde bir kısım ailelerin parkta yaşadığını söylediler bize.
Doğrudur.
Yani çıkmak
Yani demek istedim,
Olan garibana
zorunda
bu
oluyor abi.
kalmışlar.
devirde ya çok zengin var ya çok fakir.
Zengine bir şey olmuyor ama olan garibana oluyor.
Evet.
Adam 15 bin lira kira veriyor, 17 bin lira maaş alıyor. Nasıl geçinecek bu adam?
Hangi TV bu?
Z dayı abla.
Boş yani. Bitmiş yani, ülke bitmiş.
Yani gelirlerle giderler artık karşılamıyor. Yani eskiden öyle böyle bir şekilde geçim vardı.
Karşılamıyor tabii abi. Geçen sene bu vakitlerde ben cezaevindeydim. Bu vakitte bir paket sigara 31 liraya alıyorduk, 31,5'a.
Hı. Evet.
Şimdi 60 lira.
Evet.
Bak %100 fark. %100 fark. Bir tek yani örnek verdim sadece onu. Bir tek o değil ki, her şey öyle.
Abi 1 lira yediğimiz poğaça, bak bundan 2 sene evvel 1 lira yediğimiz, 2 lira yediğimiz poğaça şu an 15 lira.
Evet.
Yalan mı abi?
Evet.
Abi hangi birini sayalım ki? Yani her şeyde var.
Her şey abi, her şey.
Her şeyde var.
Her şey.
Şimdi biz bu adama sen bu poğaçayı niye 15 liraya satıyorsun diyebiliyoruz mu? Diyebiliyor muydu? İşte orantıya vur.
Abi o zaman karşılıyordu.
Diyebiliyorsun, her yerde söylüyorsun abi. İşte röportaj yap.
Hayırlı Ramazanlar efendim.
Efendim, Allah razı olsun.
Nasıl geçiyor Ramazan? Daha bugün başladık ama.
Vallahi daha iyi, baştan geçtir daha iyi, baştan geçtir, güzel geç.
He? Bir gün geçti, Ramazan bitti.
<laughs> Bir de güzel güzel, çok güzel.
Yani. Peki Ramazan alışverişine çıktın mı abi?
Ya vallahi emekli nereye çıkacak emekliler?
Nasıl? Ne demek yani emekli çıkamaz ya?
La oğlum bu emekli, bu ben ne alacak emekli 10 milyonla, 7,5 milyonla ne alacak ya?
He? Abi ne bileyim, pastırma alırsın, hurma alırsın.
Çok kolay, çok güzel. Yok dana eti alırız, kuzu eti alırız.
Abi tamam da pastırma mesela iftar sofralarının vazgeçilmezidir, öyle değil mi yani?
Neyle alırız, neyle? Pul yok la, pul yok, para yok la.
He? Değil mi?
De.
Niye?
Hurma, pastırma bizim hani koy.
Forma tanesi kaç tane? 10 milyon diyorlar, 10 milyon.
He?
Aldığı maaş ne la? Aldığın maaş ne?
Hurma o kadar zamlandı mı abi?
Kere ne kadar?
He?
Ev kirası ne kadar?
Kirası ne kadar abi?
11 milyon.
11 milyon. Sen de ya abi git düşük bir semtte otur abi.
11 milyon. Nerede oturacağım abi? Bul bir semt bize gidelim ya. Bir iş.
Yok mu?
Nerede var İstanbul'da?
Yok mu? Düşük kiralı yerler yok mu?
Suriyelilere var da bizde yok ya.
Hı?
Suriyelilere var da bizde yok.
Abi
O kaynaklara verdikleri Suriyelilere Türk halkına vermiş olsaydı çok güzel oluyordu. İşsiz de kalmazdık.
onlar daha pahalıya oturuyordur belki abi.
Hayır, onlar çok sosyetli yere şimdi geldi.
Onlar 5-10 kişi birleşiyorlar, bir ev tutuyorlar.
Her parmaklarda birer iki üç tane altın var.
Hmm.
Ne demek abi kardeşim bu biz Türk vatandaşı Çanakkale onlar mı aldılar ya? Ben nerede oturuyorum 2002'de? Yine buradaydım der.
Sen abi sen bana bırak.
2005'ten geldim ya.
Ya sen sus oradan karışma ya. Bırak.
2005'ten beri buradayım ya.
Abi sen bana bak, sen bana bak abi.
Buyur kardeşim buyur. Bu hangi televizyondur?
Sen bana bak. He bu Z dayı.
Bize de çıkacak mı kanallara?
Z. Züğürtlerin dayısı.
Züğürt Allah, züğürt dediler.
<laughs> Abi yok yok.
O züğürt hadi o Erdoğan züğürt de züğürt, züğürt, züğürt.
Şaka yapıyorum. Abi ne olur peki nereye gider bu şey abi?
Son durumumuz var ya, son durumumuz Hosandır.
He?
Allah idare, Allah bizi ıslah etsin, korusun.
Altı. Niye satayım abi? Niye?